Lezzetleri kaçıran ölümü sıkça hatırlayınız. Peki ölüm hakikatini hatırlamak bize ne kazandıracak? Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Ahirete taalluk etmiş olan haklarınızı bir daha talep etmemek üzere helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.